Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni kitabımızın ikinci bölümünü okuyacağız arkadaşlar. Ondan önce arkadaşlar, bir önceki videomuzu izlediyseniz artık bu kitapta böyle değişik değişik yazılar olduğu için size fotoğrafları gösteriyorum. Durdurup inceleyebilirsiniz. Ben de böyle hemen lafın arasında girip gösteriyorum. Orada da inceleyebilirsiniz. Videonun içinde de söylüyorum, tekrardan durdurup inceleyebilirsiniz falan diye. Yani istediğiniz zaman incelersiniz neler yazıyor diye. Ben oraları size göstereceğim, yani ben ne görüyorsam siz de aynısını göreceksiniz. Neyse, uzatmadan başlayalım ve neler olduğunu öğrenelim. İyi dinlemeler diliyorum şu an dinleyen herkese. Amcam kaşlarını çatmış, runik yazı bu eminim diyordu. Ama şifreli bir şekilde yazılmış ve ben bu sırrı çözeceğim. Yoksa derken ani bir hareketle bana döndü ve otur şu masaya da yaz diye buyurdu. Şimdi sana runik harflerinin bizim dilimizdeki karşılıklarını yazdıracağım. Bakalım ne çıkacak. Yazmaya başladım. Arkadaşlar ilk resmimiz bu. Durdurup inceleyebilirsiniz. Kapatıyorum ve devam ediyorum. Yazmayı bitirince amcam kağıdı çabucak elimden kapıp dikkatle incelemeye başladı. Bu ne anlama geliyor deyip duruyor. Bir yandan da kendi kendine konuşuyordu. Bu bir kriptogram, yani şifreli bir yazı. Harfler bilerek karıştırılmış. Kim bilir, belki de çok önemli bir keşfin açıklaması var burada. Ben yazının bütünüyle anlamsız olduğunu düşünsem de sustum. Amcansa bu arada kitaptaki ve nottaki yazıların farklı kişilerce yazıldığını fark etmişti. Notun ilk harfi olan çift M İzlanda'ya 14. yüzyılda girdiğinde not kitaptan en az 200 yıl sonra yazılmış olmalıydı. Sonra da hemen eline bir büyüteç alıp notu yazan kişinin adını aramaya başladı. Ve çok geçmeden ikinci sayfanın arkasında ilk bakışta mürekkep lekesine benzeyen bir iz buldu. Bu ize yakından bakınca yarı yarıya silinmiş bir takım harfler seçilebiliyordu. Arkadaşlar hemen ikinci harfi gösteriyorum. Arkadaşlar resim bu. Durdurup inceleyebilirsiniz. Arne Saknussemm diye bağırdı zaferle. Bu 16. yüzyılda yaşanmış İzlandalı ünlü bir simyacının adı. Amcam hayran hayran bakıyordu. O ise bütün o eski simyacılar gibi Saknussemm'in de bu şifreli yazıda çok önemli bir keşfin açıkladığına inanıyordu. İyi de neden bu kadar önemli bir keşif böyle gizlemek istesin ki demeye cesaret ettim. Neden mi? Neden ha? Ne bileyim ben. Bildiğim tek şey bu sırrı çözmeden yemekte su Su da uyku da yok bana. Bir anda sustu. Tabii sana da Aksel. İyi ki öğle yemeğini bir iki kişilik yemişim. Önce hangi dilde yazılmış yazı olduğunu belirlemeliyiz. Saknusum eğitimli bir bilgin olduğuna göre büyük olasılıkla Latince'de yazılmıştır. 16. yüzyılda bilginler Latince yazardı. O değilse sırayla diğer dilleri deneriz. Ben doğrusu bu yazıda da okulda öğrendiğim Latince'ye benzer bir harf göremiyorum. Amcam ise açıklıyordu. Harfleri karıştırılmış bir Latinceydi bu. Baksana, yalnızca sessiz veya çoğu sesli harflerden oluşturulmuş sözcükler var. M, B, Relens ve Unitif gibi. Cümle önce düzgün yazılmış, sonra bu kurala göre bozulmuş olmalı. Biz de bu kuralın anahtarını bulmalıyız Aksel. Sende var mı bu anahtar? Bu soruyu tabii ki yanıt veremedim. Zaten gözümüz Grauben'ın duvardaki güzel portresinin takılıydı. Amcamın vesayetindeki bu genç kız o sırada bir akrabasının yanında olduğunda çok üzgündüm. Çünkü itiraf edeyim ki bu sarışın mavi gözlü güzel Estonyalıyla birbirimizi seviyorduk. Hatta amcamdan habersiz aramızda nişanlanmıştık. Grauben da iyi bir maden bilim uzmanıydı. Amcamın taşlarını birlikte dizip etiketler ara vermediğimizde Alster Gölü'ne giden ağaçlık yollarda el tutuşup gülerek gezintileri yaptık. Amcam yumruğunu masaya vurup beni dünyamıza döndüğünde işte bu düşlere dalmıştım. Bakalım dedi amcam. Bir cümlenin harfleri karıştırmak istendiğinde ilk yapılacak şey sözcükleri yatay değil de dikey yazmaktır. Şimdi herhangi bir cümle yaz ama harflerinin yan yana değil, yukarıdan aşağıya beşli kolonlar halinde yerleştir. Ben de hemen şöyle yazdım. Resim bu arkadaşlar. Grabun encim seni çok seviyor. Ha, Grabun seni çok seviyorum. Tamam dedi profesör. Şimdi de bu sözcükleri yatay bir satır olarak yan yana getir. Söz dinleyip yazdım ve şu cümleler ortaya çıktı. Greken Rhinos Mir 3 Chuo Bison. Amcam harika diyerek kağıdı elinden çekip aldı. İşte aynı Saknussum'un parşömenindekiler gibi. Okumak için her sözcüğün ilk ikinci Üçüncü harflerini alıp yan yana getirmek yeterli olacak derken amcam kendisi gibi beni de şaşırtarak okudu. Grabuncuğum, seni çok seviyorum ha. Saf aşık olarak nasıl da boş bulunup bu cümleyi yazmıştım. Grabun'u seviyorsun demek. Evet, hayır diye kekeledim. Grabun'u seviyor musun? Neyse, şimdi aynısını nota uygulayalım. Neyse ki amcam düşüncelere dalıp benim boş bulunup yazdığım cümleyi unutuvermiş. Bana aynı yöntemle aşağıdaki satırları yazdırmaya başlamıştı bile. Minus Senra A Asdof Segnitur Vette T Vasudua. Latince anlamı bir cümle beklerken böyle anlamsız bir harf dizilişi çıkmasını beklemiyorduk doğrusu. Olmadı dedi amcam yumruğunu masaya vurarak, bir anlamı yok. Ve odaya bir hamlede geçip merdivenlerden çığ gibi inerek evden çıktı gitti. Sokak kapısının şiddetle çarpıldığını duyan mahalle koşarak geldi. Çıktı mı? Evet, aldı başını gitti. Yemek ne olacak? Hiçbirimize yemek yok. Amcam o anlaşılmaz büyücü kitabını çözmene kadar hiçbirimiz yemek yemeyeceğiz. Yani hepimiz diyetteyiz. Yaşlı kadının içini çekip eyvah açlıktan öleceğiz diyerek mutfağa yollandı. Ben de yeni gönderilen bir jeot kristali koleksiyonunu düzenlemeye giriştim. Bir yandan taşları ayırıp etiketliyor, bir yandan da şu şifreli yazıyı düşünüyordum. İçimde kötü bir şey olacakmış hissi vardı. İşimi bitirip de kendimi koltuğa attığımda fark etmeden parşömeni elime aldığımı görüp şaşırdım. Satırda Asir gibi İngilizce, rota, mutabile, ira, nes, atra ve luca gibi Latince sözcükler seçtim. Bir yere İbranice tabilet yazıyordu. Sonra doğru ise mer, arch, mere gibi Fransız sözcükler vardı. Delirmemek için kendimi zor tuttum. Dört farklı dilde yazılmış buz beyefendi, öfke, zalim, kutsal orman, değişken deniz, yay ve anne arasında nasıl bir ilişki vardı acaba? Aşılmayacak bir zorlukla karşı karşıyaydık. Dikkatle baktığımda harfler beynimde dönüp duruyor, kan şakaklarımızda zonkluyordu. Boğulacak gibiydim. Biraz hava gelsin diye kağıdı alıp yelpaze gibi sallamaya başladım. Bu sırada tabii hızla sallandığım kağıdı bir yüzünü bir arkasını görüyordum ve inanılmaz bir şey oldu. Bu sallama sırasında gözüme creatum ve terrestre gibi anlamlı Latince sözcükleri çarptı. Anında aklımda bir şimşek çaktı. Şifrenin Çözümünü bulmuştum. Üstelik yazıyı okumak için kağıdı ters çevirmek de gerekmiyordu. İşte yazı okumaya hazır olarak önümde duruyordu. Harfleri yerleştirilirse de yazının dilinde de haklı olan amcamın aslında notu okumak için hiçbir şey yapması gerekmiyordu. Ben de bu hiçbir şeyi tesadüfen keşfetmiştim. Ne kadar heyecanlandığımı tahmin edersiniz. Biraz sakinleşince kağıdı alıp cümleyi yüksek sesle bir seferde okudum. Ve sanki sıkı bir yumruk yemiş gibi şaşkınlık ve dehşetle kala kaldım. Nasıl bu öğrendiğim şey yapılmış mıydı? Bir insan oraya girme yürekliğini gösterebilmiş miydi yani? Yerimden sıçrayarak hayır asla amcam bunu öğrenmemeli. Yoksa o da aynı yolculuğu yapmak isteyecek. Beni de yanında sürükleyecektir. Kimse onu durduramaz. Oradan da asla geri dönmeyiz asla. Bu notu oradan kaldırmalıydım. Yoksa şifreyi çözebilirdi amcam. Şömine yanıyordu. Kağıdı ve parşömeni aldım. Tam yanıp kül olsunlar diye ateşe yatıracaktım ki kapı açıldı. Amcam gelmişti. Arkadaşlar bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. İki bölümdü 10 dakika oluyor. Neden 10 dakika olduğunu söyleyeyim öncelikle. Kitaplara beni önceden de takip edenler ya da baştan beri takip eden herkes bilir. Kitaplara ilk başta alışıyorum. Yani ne olduğuna ya da isimlerine, neden bahsettiklerine alışıyorum. Onunla ilgili terimleri falan öğrenmeye çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla ve isimleri öğreniyorum. Ondan dolayı da kısa kısa yapıyorum. Sonra kendi kendime öğreniyorum. Hem bu süre boyunca da uzun yaptığım zaman uzun olacak. Bu sefer daha çok takılacağım diye düşünüyorum en azından. Sizin fikirlerinizi de yorumda yazarsanız sevinirim. Ama şimdi kısa kısa yaptığımda yeni terimler falan öğreniyorum. Ama böyle ortalarına falan gelince yavaş yavaş gene yükseltiriz ya. 10, 15, 20 öyle gider arkadaşlar. O biraz daha bölümlere bağlı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz, cansınız. Görüşmek üzere. Bay bay dostlar. Yorum yapmayı unutmayın ha. Düşüncelerinizi bekliyorum. Görüşürüz.